Kağıtları ve soru kitapçıkları salon görevlileri tarafından
Ö S Y M Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün, yüksek lisans ve doktora yapmak isteyen adayların eğitim kariyerlerine devam etmek için on altı Ağustos Pazar günü yapılacak iki bin yirmi ALES bire iki yüz doksan dört bin yüz bir adayın katılacağını bildirdi. Ölçme Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanı Profesör Doktor Halis Aygün yaptığı açıklamada on altı Ağustos Pazar günü düzenlenecek akademik personel ve lisansüstü eğitimi giriş sınavına ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Sınav başvurularının on üç yirmi üç Mart'ta alındığını anımsatan Aygün, ALES bir sınavına girecek adaylara başarılar diledi. yüz sorudan oluşan ALES birde sayısal ve sözel testlerin uygulanacağını, adaylara yüz elli dakika süre verileceğini anlatan Aygün, testlerde çoktan seçmeli soruların yer alacağını kaydetti. Aygün, sınav saatinden en az bir saat on beş dakika önce sınav yerlerinde hazır bulunmaları gereken adaylara saat ondan sonra sınav binalarına alınmayacakları uyarısında bulundu. iki bin yirmi ALES birde her test için sınavı geçerli tüm adayların ham puanlarının ortalaması ve standart sapması ayrı ayrı hesaplanarak adayların ham puanları ortalaması elli, standart sapması on olan standart puanlara dönüştürülecek. Böylece her aday için sayısal ve sözel standart puanlar hesaplanacak. Bu standart puanlar kullanılarak her aday için sayısal, sözel ve eşit ağırlıklı olmak üzere üç ağırlıklı puan hesaplanacak. iki bin yirmi ALES bir sonuçları Ö S Y M tarafından yedi Eylül'de açıklanacak. Adaylar sınav sonuçlarını T C kimlik numaraları ve şifreleri ile Ö S Y M'nin sonuç nokta o s y m nokta gov nokta t r internet adresinden veya mobil uygulamalarından öğrenebilecek. Adaylara sonuç belgesi gönderilmeyecek. iki bin yirmi ALES birden alınan puanlar açıklandığı tarihten itibaren beş yıl süreyle geçerli olacak.
Kadar yerlerinizde kalınız. beş.